Hulk, Miray gelin buraya, size bir şey söyleyeceğim.
Acaba ne söyleyecek?
Acaba ne söyleyecek?
Saklambaç oynayalım mı?
Evet.
Evet.
Tamam. İlk kim ebe olsun? Ben ebe olayım mı?
Ama ben ebe olacağım.
Sen mi? Tamam. İlk ben olayım, tamam mı? Hadi siz saklanın, ben sayıyorum. Bu oda ve benim odam var, tamam mı? Başka yere saklanmayın. Tamam mı Miray? Tamam, hadi sayıyorum. 1, 2, 8, 9, 10, 11, 12, 27, 28, 29, 30 ve bitti. Bakalım neredeler? Bakalım nereye saklanmışlar? Neredeler ki? Orada biri var galiba. Biri vardı galiba. Şuraya bakayım. Aa, Hulk! Hulk! Hulk sobe.
Beni ebeledi.
Bu tarafa gideyim tekrar. Aa, Miray ebeledi. Şimdi sıra Hulk saysın. Olur mu Miray?
Olur.
Kaça kadar sayacağım?
30'a kadar say.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Sobe.
Sobeledi be. Miray nerede? Orada mı? Bunun altında mı yoksa? Burada da yok. Miray neredesin? Ay, ay, Miray ebeledi. Ah be, ebeledi.
Şimdi kim saysın? Miray sıra sen say. Sıra sende olsun.
1, 2, 3, sobe.
Aa, beni gördü, ebeleyeceğim.
Sobe.
Ya Miray sobeledi beni.
Ah, Miray beni gördü.
Miray ikimiz de sobeledin ama.
Nasıl ya?
Şimdi kime ebe olsun? Sıra bende bence.
Tamam, sen ebe ol.
Tamam. Hadi sayayım. 1, 2, 3, 29, 30. Acaba neredeler? Şuradan sesler geliyor. Bakayım şu tarafa doğru. Bakayım neredeler? Burada birinin kafası var. Ah! Hulk! Hulk, seni gördüm. Sırada sen ebesin.
Tamam. 1, 2, 8, 9, 10.
Buradan izleyeyim.
16, 17, 19, 28, 29, 30. Önüm arkam sağım saklanmaya ne acaba neredeler?
O tarafa bakayım.
Alfa.
Beni sobeledi ya. Miray o tarafa gitti.
Tarafa mı gitti?
Evet, orada.
Tüh be.
Oo, kedi.
Sırada Miray sen ebesin.
Tamam.
Hadi say.
Göktuğ gelmeye çalışıyor.
1, 2, 3, 4.
Sobelci.
Sobe, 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 sobe.
Sobeledi ya.
Ne yaptın?
Şimdi bence saklambaç artık oynamayalım.